Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Tanrı olma oyununa devam edeceğiz şimdi.
Yani şundan bahsediyorum. Diyorlar ya biz
Arkadaşlar videomu bize diyeceksiniz.
fazla çektiler.
Abi daha 5 like gelmedi. Neden hemen attın videoyu diyecekseniz dayanamadım. Siz gelin 2-3 like atın ama ben dayanamadım. Adam 3 pet takıyor. Biz 2 pet takıyoruz. Neyse. Şimdi en son ne yapıyorduk? Tamam, kaldığımız yerden devam ki. En son ben şu kulenin içine meteor atıyordum değil mi?
Anladım. Bu
Ya şu benim sinirimi bu çok bozuyordu. Gel lan buraya.
anladım.
Oğlum.
Anladım. Bir de şunu öğreneyim. Mesela yeni bir şey geldi, sistem geldi.
Şimdi yok edelim.
Benim kaç K karşı geçmemem gerekiyor zamlı?
14 mana.
800 mü?
Arkadaşlar burada size bir taktik göstermiştim. İçerideki şey vardı ya, heykel miydi?
Burada faturadan bakıyorum da
Neydi? İşte o heykel bize çok fazla veriyor para. İşte o heykelden ben kasacağım. Hayatını kurtardım. Senin için o kaleyi yok ettim. Eğer bana ok katmadıysalar güzel.
anladım.
Bam. Aha, o da yok oldu.
Şu anki faturamızda geçmiş miyiz onu? Görebiliyor musunuz?
Şurada altın muhafız var. Şuradaki altın muhafızı yok etmek istiyorum diyecektim de.
Yani şu anda görebiliyor musunuz mesela şu an kullandığımız o sınıra geçmiş miyiz yani?
Almalı. Neyse ben içerideki şu meteor yatak çeliği yapacağım diyecektim de.
Ben faturaya bakıyorum.
Zoe kız ne?
Aha,
Bam. Uy. Ne? Dondurma mı? Şimdiden merak ettim. Biraz merak ettim dondurma derken.
anladım. Anladım. Faturada görünen şu an siz 44 diyorsunuz.
Şimdi bakalım.
Burada 46 görünüyor bu arada. Neyse çok teşekkür ederim.
Kaç?
Ya faturada ben farklı yansımış onun yani.
220 benimki.
44 diyorsunuz, 46 görünüyor farklı.
27. Az. Artık bunu takacağız. Bunu çıkar.
Aha.
Bunu çıkaramıyorum da.
Sağ altta 46, ben yanlış yere bakıyorum demek ki.
Şimdi biraz kendimizi güçlendirelim.
Anladım. Tamam, teşekkür ederim.
Çok iyi. Şimdi bu ne? Yok artık. Hadi gelip ya bina donduralım.
Zaten oradan takip ediyorum. Buyur abla, sen bir şey mi diyecektin?
Bir şey yapmadı.
Aha.
Bir dakika.
Onun için onu kullansan iyi olur.
Bir dakika ne? Ay insan donuyor. Ben bu özelliği sevmedim ya. İnsan donduruyor kadar. Çık tam bu bende kalsın. Gel lan. Al lan. Bir de üstüne metal. Öldü mü? Ölmemiş. <laughs> Öldü mü lan? Ama yok ya, ben bunu sevmedim. Ya hayır abi yapma diyorsunuz da. Yok ben sevmedim. Ama geri kalsın mı? Tam seferlik kalsın. Bir dakika. Boss'u dondurabiliyor muyuz? Don lan. Lan binayı da yıktı. Ne? He, dibine kadar geldiğimiz, dibine kadar attığımız zaman mı? He, bir yanına atayım. Yanına attığım zaman da dondu. He, dibine kadar atmalıymışız. Evet, dibine kadar o zaman bu kalsın. Aramıza bir kişi katıldı, Ece.
Efendim.
Ece sen katıldın değil mi?
Ben de arkadaşlar şimdi abim girdi oyuna, ben de gireceğim. Daha yeni video çektiğini fark ettim.
Girmene gerek yok.
Niye?
No, no, no.
Gireyim de.
Ah. Boss'u doldurma challenge.
Dur, gireceğim, sana yardım edeyim.
Boss'u öldüreceğim. Evet. Ben bu özel güçleri anlayamıyorum. Boss öldü.
Arkadaşlar abim okula gitmedi ama ben gittim.
<laughs> Ve daha yeni gördüm.
Ama etütte kalmadım.
Ama bir şey söylemeyi unuttuk.
Ne?
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like şöyle bam diye basın. Aboneyi de şöyle bam diye.
Kafa atın kafa. Kafa atsınlar.
Bam diye meteor düşünecektim de meteor neden bu kadar yavaş geldi? Aa, bana attı. İntikamını almak istiyor. O yıktı.
Aa, söylemeyi unuttum ya.
Bam.
Arkadaşlar.
Duvarları yapıyor mu?
Hı?
Evet, duvarları da yapıyormuş.
Bu ne ya?
Ha, bir dakika şeyi.
İnşallah doğru değildir. Heh, doğru.
Uy, kaleyi sağladım. Şeyin kalesine çok iyi para verdi.
Tamam. Oy.
Onu çekeyim.
Gece daha yeni giriyor. Lan bana saldırıyor, ne saldırıyor lan?
Ne oldu? Tamam.
Arkadaşlar Ece daha yeni geliyor.
Evet. Abi hangisini başlayacak?
Gelen altın muhafız.
Ben bence
Hı.
hiç bundan oynamak istemedim.
Sen kimsin lan?
Ne? Ayak. Tekme. Tekme hamuru mu yapacağım?
Ha? Ne? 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 Öldü.
Abi bir şey diyeceğim. Benim mekanım nerede olacak?
Mekan yok bu oyunda.
İyi, herkesin böyle evleri var da.
Yok, ev yok ki.
Hayır, böyle küçük evler var ya.
He, o şey.
Ne?
Onları yıkacaksın. Ve ben küçüldüm. Aa! Hı? Ben küçüldüm. Ben de onlar kadar oldum. Ve gider. Selamünaleyküm. Ece bu evler var ya, evleri yıkıyorsun.
Yıkıyor.
Neredesin ki?
2 tane ev yıktım. 3.
Ece bu yeni özellik açıldı. Aa bitti. Şey. Ece şuraya gel.
İnci mi?
Şuraya gel. Ve buradan yeni özelliğini al. Şu.
Tamam. Nerede? Şu kale gibi yer mi?
Allah burası doğduğumuz yer. Doğduğumuz yer.
Ha, tamam.
Şimdi.
Evet. Ağaca tekme atabiliyor muyuz?
Evet.
Şurada ağaca tekme at.
Hortum mu bu? Hortuma mı para bittisi?
Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Geldim geldim.
Bir K'lık şunu alalım. Nokta 15 K'lık şunu alalım.
Abi ne? 26. Benim 26 o.
Neyse para kasmaya devam edeceğim.
Arkadaşlar.
Ece bu.
Ben buyum şıplayan.
Arkadaşlar Ece'den büyüğüm çünkü biraz kendimi geliştirmişim, evet. Geliştirdiğimiz zaman büyüyoruz. Bir şeye bakmak istiyorum.
Ben gideceğim. Abi gel.
Bir dakika. Hı. Tamam. Bu kaç?
Neredesin? Ben burada.
515.
Ben şuradaki ağacı kıracağım.
Bu. Bu kaç vuruyor? Onu göremedim.
Ben ağaç kırıyorum.
Tamam sanki. Bakalım yeni bölge kaç lira? Kaç TL? 3K'ya gideriz. Arkadaşlar bugün yeni bölgeye geçiyoruz.
Dur ya, beni bekle.
Ben bölgeye geçemeyeceğim mi?
Bölge geçmek için daha sana çok para lazım. Lan ne yaptınız?
Neredesin?
Donma gücü.
Neredesin?
Ece ben kaleye daldım.
Abi.
Yeni özellik yok, özellik değil o.
Ne?
Sen buraya ait değilsin, git buradan. Ha tamam aitsin. Okçu kalesi de mahvoldu.
Abi bir tane çocuk benim peşime takıldı. Niye?
Hani? O zaman o saldırgan.
Bu.
O saldırganlardan birisi.
Abi bunda ne oluyor?
Aa, bir şey oldu. Onu bilmiyorum. Ne oldu?
Abi sen.
Ezik. Ezik öldü. Ölmemiş. Bir şey söyleyeceğim, ben bunu... Allah Allah. Ben bunu neden tekme atayım? Ay tekme atayım nereden çıktı? Bazı tekme atalım. Uçma da ya. Uç lan. Zorluk uçmuyor.
Ne, öldü mü?
Hoppa. Bunu ödeyeceksin, git buradan.
Abi niye bana sinir böyle yaklaştın?
Aynı küçüldü. Hoppa.
Abi 48 sinir bak.
Bu arada arkadaşlar. Altın muhafızı bir vurdum, altın muhafızı. Oho, altın muhafız tek yedi. Vermez ki, vermez ki. Tokyo Drift. Ayağımda var. Hoppa.
Ne yapıyorsun? Ha?
Arkadaşlar artık şunları almıyorum, bir işe yaramıyor.
Sen oraya nasıl çıktın az önce? Kapıyı açık. Ece geldi.
Ece. Neredesin?
Kapıdayım.
Hani?
Ha.
Bir dakika.
Şuradaki kapıda herhalde. Bir bakayım ben.
Arkadaşlar Ece kapıyı açıyor.
Benim kapım açılmadı.
Bir vursam böyle, tekme atsam böyle. Meteor nerede? Bam. Arkadaşlar Ece için kapıyı açıyoruz.
Al yıktım. Girebilirsin değil mi?
Bilmem. Aa, yeni bir güç geldi. Bu ne?
O alev gücü. Ne oldu? Heh.
Aa.
Allah içeri şey doldu.
Saldırgan. Öldürdü beni.
Şu ana kadar güçsüzsün.
Ben onu öldüremez miyim?
Aa, öldürebilirsin. Ama öyle biraz ilk başladığın için zor. Saldırın. Ben bunu Ece ben. Bu sana mı saldırıyor?
Ben de hadi.
Yık onu.
Niye buraya geldim?
Bilmiyorum ki. Çünkü öldü. Evet arkadaşlar buradan bir şeyler yükseltelim.
Hayır ölmedim. Yeni bir güç mü alacağım? Başarı.
Bilmiyorum. Biraz böyle bir şeyler alıyor. Biz daha yeni bölgeye geçmeyi unutmuşuz. Bay bay. Uy.
Abi ne olacak?
Tamam. Arkadaşlar hem Ece'yi öğretiyorum hem de sizle oynuyorum. Arkadaşlar belki 2 gün sonra yeni bölümü gelir.
Abi.
Ama dayanamayabilirim. Yarın da gelebilir. Bilmiyorum. Ama hemen böyle like atın, 5 like hemen gelsin.
Şimdi ben de.
Ece bay bay, ben gittim.
Nereye?
Bölgeye geçtim diyecektim de. Yeni o şu ortada bir kale var. Aha bitti o. O bir kaleyi yıkmaya gidiyorum.
Sen neredesin? Neredesin?
Yeni bölgedeyim Ece. Arkadaşlar Ece'ye de biraz öğretiyorum.
Hı.
Bu kalenin canı gidiyor mu? Bam. Gidiyor. Bu kaleyi yıkmazsam benim içim atlamaz. Ben meteor atacağım. Meteor attığım zaman daha çok para geliyor. Uy. Şimdi buradakiler daha mı güçlü? Yoksa daha da mı beyinsiz? Daha da güçlü. Daha da beyinsiz, biraz dalga geçeyim diyecektim de.
Vaa.
Ha. Burası biraz zormuş ve bazı şeyler çok pahalı. Anladık ki burada kasmıyor. Şık şık. Şuraya gidelim. Şurada hiçbir şey yoktu. Dağıdıma bir hamle bile yapamadım. Gel lan. Bak.
Bu ne? Yıkılmadı. Ne? Sana o kadar buz büyüsü attım. Senin canın o kadar mı gitti? Gel lan. Lan yanlış yere attım. Buz büyüsü. Bam. Buz büyüsü. Uf. Gel lan seni öldüreceğim. Allah yanlış yere attım. Buz büyüsü. Buz büyüsü. Gel lan buradayım. Buz büyüsü. Buz büyüsü. Bunu bekliyorum. Bam, birincisini öldürdüm. Diğeri de öldü. Hop. Tam ortalarına.
Abi insan da mı öldürebiliyor?
Hortum çıktı.
İnsan da mı öldürebiliyor?
Evet. İnsanları da öldürürüz.
Ay ben yanlışlıkla bir tane insan öldürdüm de.
%100 kötüsün. Arkadaşlar size söyleyeyim. Yine şurada %100 kötülük var. Size şeyi gösteriyor. Bak.
Ama sen de yüzde yüz kötüsün.
Evet. Belki kötüyüm diye bu askerler bana saldırıyor olabilir. İyi olursam belki bana saldırmazlar.
Mesela abi, mesela onları öldürmeyecek mi?
Ama o kadar emin değilim. O kadar emin değilim.
Mesela abi onları öldürmeyecek mi?
Arkadaşlar siz denersiniz.
Yakalım valla.
Hiç açıyorsun sanıyorum.
<laughs>
Hortum.
Yakında mum ışığında çalışacağız.
Bu canın kaç?
Aynen öyle valla.
Hı hı.
Arabaları da soğutmuyor, şunları da
Bununki düşükmüş. Ama bir
Aynen.
bitireceğiz.
deneyelim.
Valla orası hiç öyle değil.
Nasıl bir şey?
Ne kadar oldu benzin?
22 lira.
Vay be.
Şey öyle diyorsun ama trafiği görmen lazım.
Bir deneyelim.
Trafik mükemmel bir trafik var.
Biliyorum, var mı yine de?
Var.
Bu ne?
100 lira 100 lira olsa yine olur.
Millet
Oha!
Hiç fark etmiyor.
Millet biraz herkes.
Şuraya git.
Şeyde Venezuela'da 1 dolara 600 galon.
Oha!
Galonu biliyorsun litreden daha pahalı.
Çok güzeldi.
600 galon yakıt alıyor.
Ya.
Vergi bize bir geliyor abi.
Allah.
Ama şey hükümet bir şey yapmıyor ki.
Onlar yapmıyorlar.
Adamlar bu duruma gelsin diye uğraştı, getirdiler.
Gökten zembille iniyor. Hiç kimse bir şey yapmıyor ki.
Abi niye %100 kötüsün oluyor?
Mis gibi getirdiler, bitirdiler.
Çünkü adam öldürüyorsun, bina yıkıyorsun.
Nasıl bir politika?
İyi olmak nasıl?
İyi olmak iyi özellikle başladığı zaman.
Erbakan diye adam gösterdi, işaret etti, kimse anlamadı.
Hı. Hortum. Uy. Uy, paralara bak, paralara. Hortum etrafında dönüyor sana. Şimdi aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Dolandıranlara ceza senin alnın
Ben ortaya. Yani ben
<laughs> Ona da mı ceza gelmiş?
bu kalenin içine atarsam o gelecek paraları düşünemiyorum.
başkası O kadar pişkinler.
Tırmanalım. Ama ilk önce şuradaki şeyi etkisiz hale getirmeliyiz.
Defolup gitmediler ya.
Abi.
2023'e kadar bitirecekler bu ülkeyi.
Bitirecekler.
Arkadaşlar merak etmeyin. Brookhaven videosu da çekerim ben bir ara.
Daha ne yapacaklar? Bitirdiler amına koyayım ya.
Böyle bir sürü videolar çekeceğim. Aktiviteler.
Uy.
Mesela kaç like gelirse o kadar ödev yapacağım.
Oo, abartmayıcı.
Ama B olursa yandım ben.
Bir like just like. Kaç izlenme değil.
Aa.
Ece ölmüş. Sevgili köy halkı.
Dur bir dakika abi.
Ölmeye hazır olun.
Arkadaşlar şimdi ben geleceğim bir dakika.
Sevgili köy halkı. Size hava durumunu söyleyeyim. Hava durumu çok kötü olacak. Ne demek hava durumu çok kötü olacak? Gel burada seni öldüreyim. Baksana hava ne güzel. Oo, şu anda hortum çıkacak. Biz de buna inandık. Hortum çıktı. Aa! İyileşti mi? Yok, ben bu değil, iyi olmam. İlk başta yağmur büyüsü denemiştik ya. Yağmur büyüsü de bir TL bir para veriyordu. Ama belki bu fazla veriyordu ama o kadar emin değilim. Ben bu hortumu çok sevdim. Hortum inanılmaz güzel.
Suzan sabah beni çağırsaydın keşke gel bir kahve içelim diye. Ben de bir oyuna girerdim. Tereddüt ettim. Gideceğim mi gitmeyeceğim.
4 can mı? Kaç lira veriyor? Oo. Neyse boş ver. Zaten ilk bölümde size oyunu göstermiştim. Hemen indirip yani oyunu yükleyip bakarsınız ilk bölümde. Yılan. Bir nokta, nokta kaç? 21. Bu iki. Bay bay.
Hı. Ben gene bir deneyeceğim. Şimdi bir dakikalık şunu çıkartalım. Ve bunu takalım. Ne? Bu canı az olanlar için mi? Bir deneyelim. Şu minik köyde. Hortum oluştu.
Ece şu, şu.
Şimdi bakalım. 4 mü? Sen ciddi misin?
Arkadaşlar geldim.
4 TL veriyor. Sen ciddi misin? Kötü oldu daha iyi. Arkadaşlar bu 4 TL veriyor değil mi? Bakın. Görüyorsunuz. 4 TL. Bakın iyileştirelim. Da, git ya. İyileştiriyorum. İyileştirdiğim zaman 4 TL veriyor. Siz bir o hortuma bakın. Gelen paralara bak. Boş ver ya. Değişti değişti. Yok olmaz bu. Ya. Tak. Elektrik. 4 bir verecek. En sondaki kaç TL? 840 TL. Boş ver. Ben şunu bir güçleteyim. Boş ver. Bir tane daha açtım. Hayır, güzel bir şey ver. Kötü bir şey deme. Bu ne lan? 900 lira iyiydi. Şimdi barikatları, yani şu saldıranları donduracağım. Sonra da içeriye bir tane şey salacağım. Doğru unutmuşum.
2000 tane saç fotoğrafı var.
Okçu kuleleri.
Hala seçiyorum sileyim.
Hop. Bam.
2000 tane saç nedir abi?
Hoppa. Kaç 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 kaç. Oy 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 oy. 800 ne? <laughs> Ben 5 TL veriyor. <laughs> Eskiden 4 TL 1 TL veriyordu.
7 milyar falan.
Pium.
Sadece 4 3 milyar Çin'de.
Arkadaşlar bence video buraya kadar olsun. Ama ya git. Bu da 25 dakika oldu. Şöyle bir tane daha. Bir tane daha oturup videoyu bu sefer boss'un yanında bitirelim. Bu boss'u da merak ediyorum.
85 milyon diyorlar da en son ne zaman nüfus sayımı yapıldı acaba?
Bir bakalım boss nasıl bir boss. Boss'a bir tane hortum salsam.
Sayım nasıl yapılıyor ki artık?
Burada boss var mı ki? Varmış.
Önce nasıl yapılıyordu?
Ben aynen eve girip say.
Memurlar sayıyordu. Halkını, evet. Şimdi o yok.
Boss. Ne?
Bilemezler ki. Nereden biliyor?
Ne? Üç başlı yılan mı? Hoba. Abi üzgünüm. Buradayım lan. Gel lan. Ben şimdi bu hortumu boşuna mı saldım? Neyse arkadaşlar video buraya kadar. Eğer bana nasıl sallıyor? Eğer beğendiyseniz like butonuna bam diye basıp eğer ve yine sevdiyseniz abone ol butonuna da böyle bam diye yapıştınız. Ve nasıl bitirsem o videoyu bilemedim. Böyle. Diğer videolarda görüşürüz. Eğer 5 like atarak daha da kolay ve bir gün iki gün beklemeden daha da kolay videolar gelebilir. Bir video böyle bitiyor. Arkadaşlar dediğim gibi 5 like atın, yeni video gelsin. Bu videoda böyle kadar. Bye bye.